Survivor'da Sema ve Ayşe arasında neler yaşandı? Bakın Ayşe neden bu kadar üzüldü? Sema neler söyledi? Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın bu ikili arasında nasıl bir tartışma yaşanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepimizin de bildiği gibi Ayşe çok uzun bir sakatlık sürecinden çıktı ve gerçekten Survivor'a çok iyi bir şekilde başladı. Fakat bu kırmızı takımın dikkatinden kaçmadı. Sema'yı seversiniz ya da sevmezsiniz fark etmez. Fakat herkes şuna dikkat etmiştir. Sema Almeda'yla ya da Ayşe'yle asla oynamıyor. Oynadığı tek isim Pınar, bazen Tuğba, bazen de Sevgi. Peki neden hiç Almeda ve Ayşe ile oynamıyor? Ya da Almeda'ya kaybettiği zaman oyun alanını terk edip gidiyor? Bu gerçekten büyük bir soru işareti. Bugün Ayşe ile oynadıkları oyunda Ayşe'ye kaybedince Sema gerçekten çok sinirlendi. Ve yapıma dönerek abi kız iki aydır dinleniyor. Tabii ki bizi yenecek. Ona sakat diye yedirdiniz içirdiniz. İki aydır güzelce dinlendirdiniz. Şimdi bizle yarışıyor. Bu bir haksızlık. Tabii ki de çok güçlü dönecek. Ben de böyle bir sakatlık geçirsem, bir iki ay dinlensem, sonra Survivor'a sıfırdan başlamış olsam şampiyon bile olurum. Bu çok büyük haksızlık. Zamanında Nagihan'a bunu yapmadınız. Kadının ayağı mosmordu. Ya çık oyna ya da eğlen git dediniz. Ben bunu kabul etmiyorum. Çok da büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum. Diyerek yapımı ve Ayşe'yi çok ağır eleştirilerde bulundu. Arkadaşım sence Sema haklı mı? Düşünceni yorumlarda muhakkak sebebiyle yazmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.